Üçüncü sorumuz yine bir alan sorusu arkadaşlar. Şimdi dikkat edersek burada hemen orijin ile üç noktası arasındaki x bölgesinin, yani x ekseni ile verilen eğri, yani paraboldur burası arkadaşlar. Verilen eğrinin arasında kalan alanı isteyecektir bizden. Demek ki burada soldaki sayımız nedir burada? sıfır. sıfır ile üç arasındaki sıfır ile üç arasındaki bizim alanı istiyor demektir. Bu tür sorularda ilk önce yerine x'in yerine üç yazalım arkadaşlar. üçün karesi dokuz. üç kere üç dokuz. dokuzdan dokuz çıktı. sıfırı vermesi lazım. Veriyor. Buradan da ikinci bir değer orijinden geçtiği için sıfır verirsek hemen sıfır yaptığını görüyoruz. Demek ki grafik değerleri doğrudur. Buradan hemen tek yapmamız gereken alt sınırımız sıfır, üst sınırımız üçtür ve yerine verilen parabolün denklemini yazıyoruz. üç x hemen dx diyoruz ve buradan hemen integral alıyoruz. Hemen x'in üstünü bir arttırıyoruz. Karedir üç edecek. Paydaya yazıyoruz x'in üstündeki sayıyı. Eksi üç var zaten burada. Direkt yazıyoruz. X'in üstü birdir. Hemen iki diyoruz, kare diyoruz ve x'in üstündeki sayıyı paydaya yazıyoruz. Sınırlarımız sıfır ile alt sınır sıfır, üst sınır, sınır üç. Buradan getirip yerine yazıyoruz. Hemen yerine yazarsak arkadaşlar şuradan üçün küpü üst sınırı önce yazıyoruz. Bölü üç eksi burası üç çarpı üçün karesi bölü iki, parantezimizi kapatıyoruz arkadaşlar. Ve buradan da dikkat edersek her terimin içinde x çarpanı olduğu için sıfır verirseniz sıfır bölü sayı sıfır olacağından dolayı sonuç sıfır olacak. Yani bu tarafta sol tarafta alt sınır sıfır olacağı için yerine yazmanıza gerek yoktur. Buradan hemen dikkat edersek burası yirmi yedi bölü üç ettiğini görüyoruz. Eksi burası da dikkat edelim arkadaşlar dokuz, üç kere üç dokuz. dokuz ile çarparsak o da yirmi yedi, payda ikidir. Buradan da hemen bölelim arkadaşlar. yirmi yediyi dokuza böldük. Burası nedir? Şey, üçe böldük dokuz. Eksi burası da yirmi yedi bölü iki. Bu tarz sorularda hemen direkt şununla çarpıyorsunuz. Çarp. Bununla arada eksi ise çıkartıyorsunuz. iki kere burası dokuz, on sekiz ediyor arkadaşlar. Arası eksi ise sol taraftaki pay, ay, şey, sağ taraftaki pay aynen yazılır. Pay da aynen yazılır. Ve bunlar mutlak değer içerisinde alan okunur arkadaşlar. En son mutlağı alıyorsunuz. Burası ne diyor arkadaşlar? Ee, dikkat edelim. Eksi yirmi yediden on sekiz gidersek eksi dokuz bölü iki ettiğini görüyoruz. Mutlak değer içerisinde okuyoruz. dokuz bölü iki olacaktır. Alan dediği için bakalım. Hemen Bursa'da olacak. Siz buradan direkt şunu eleyebilirsiniz. Alan eksi olamaz.
Yine bakalım bir sorumuz arkadaşlar neymiş? Şekildeki taralı, taralı alan. Şuradaki taralı alanı bizden istediği için yine sınırlarımızı çizeceğiz. Sınırlarımız hemen soldaki alt sınırımız eksi ikidir. Üst sınırımız ikidir arkadaşlar. Ve burada parabolün denklemi yazılacaktır. on iki eksi üç x kare hemen dx diyoruz. Ve buradan hemen işimizi kolaylaştırıyoruz artık burada. on iki sabit bir sayı olduğu için yanına x yazıyoruz, yeterli. Hemen buradaki sayı arkadaşlar üçü yazıyoruz. X kare olduğu için bir arttırıyoruz. X'in üstündeki sayı paydaya yazıyoruz. Böl. Buradan da alt üst sınırlarımızı yazıyoruz. Alt sınırımız eksi iki, üst sınırımız artı ikidir. Buradan bu üçün gittiğini de görüyoruz. İşlemimiz devam ettirmek için arkadaşlar şurada daha kolay gözüküyor. Hemen on iki tane x eksi x küp. Buradan alt sınırımız eksi iki, üst sınırımız ikidir. Yerine yazıyoruz ve yazalım. Buradan x gördüğümüz yere iki yazıyoruz. on iki çarpı iki eksi buradan ikinin küpü. Parantezi kapatıyoruz. Eksi diyoruz. Bir de alt sınırı yazıyoruz. on iki çarpı eksi iki arkadaşlar. Eksi burası eksi demiş. Buradan da eksi ikinin küpü olacak ve parantezimizi kapatıyoruz. Ve burada işleme devam ettiriyorum. Buradan büyük yazıyorum daha geniş görmeniz için. Şurası on iki ile ikinin çarpımı hemen yirmi dört ettiğini görüyoruz. Birinci parantezi hallediyoruz. Buradan üç tane ikinin çarpımı sekiz ettiğini görüyoruz. Eksi. Buradan da artı on iki ile eksi ikinin çarpımı ikinci parantez eksi yirmi dört ettiğini görüyoruz. Burası tek sayı olduğu için eksi burası. E, tabandaki eksi eksi çıkacaktır. Önünde eksi var. Artı olacaktır. Ve yine üç tane ikinin çarpımı sekiz ettiğini söyleyebiliriz buradan. Hemen buradan dikkat ediyoruz. yirmi dörtten sekiz çıktı arkadaşlar. on altı eksi. Eksi yirmi dörtten artı on sekiz giderse, yani bu tür sorulardan büyük sayıdan küçük sayı çıkart. Büyük sayının önündeki işaret yazılır. O da eksi on altı kalıyor. Buradan eksi ile eksinin çarpımı hemen artı ettiğini görüyoruz. on altı artı on altı cevabımız burada otuz iki edecek. Artı çıktığı için mutlaka almamıza gerek yok. Hemen Bursa.